Ne oldu? Dur. Gırtlağım bozuldu ya benim. Niye böyle oldu? Öksürük geliyor sürekli. Aha. Ananı sikeyim senin. Oğlum o göz ne? Lan ne var orada? Ne oluyor? Allah'ım sen bize yardım et ya Rabbim. Sen ol dersin ve olur. Hadi oğlum yüklesene ya. Ananı sikeyim, başladı mı direkt? Dur. Bismillah. Abi direkt başladı ya bu oyun. Niye bu taraf böyle çok karanlık? Bu ne ya? Bu böyle mi olacak? Ah. Neyse tamam şu an bir şey yok. Şu an sıkıntı yok. <clears throat> Şu an bir problem yok kardeşim. Çok ağır yürüyoruz bu arada. Çok ağır yürüyoruz. Ha, börtü böcek, kuşlar uçuyor. Lan oğlum dolap sesi mi bu? Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Niye bu kadar sinek var burada? Ananı sikeyim. Dur bakayım. Aa! Kaşınıyorum ben bir şey olunca. Kaşınma geliyor. Dur sigara içeceğim dur. Devam. Devam. Sıkıntı yok, problem yok. Sıkıntı yok, problem yok. Devam et.
Nereye bakacağız şimdi? Tamam. Kapıya mı gideyim direkt? O ses ne lan? Açılsana. Oğlum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kamerayı yakınlaştırınca korku veriyor şerefsiz it kamera. Tamam. <clears throat> Devam et. Saat. Ananı kim o ne? Ne oldu? Dur. Devam et. Ne yapacağım? Ha, kamera mı bu? Ne bu? Saat sesi çok rahatsız ediyor ya. Nasıl açacağım lan bu kapıyı? Ha, ne bu? Kumandayı mı alacağım? Aha. Aha. Ananı sikeyim senin. Oğlum. Dur dur dur, bir şey verme.
Wyoming today, making him the first to visit in preparation for the 2008.
Kapıyı açtı. Bismillah, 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 bismillah. <clears throat> Tamam, devam et, korkma, korkma. Tamam mı kardeşim? Bir şey yok, bir şey yoktur, bir şey yoktur, bir şey yoktur. Geç, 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 geç. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum o göz ne?
Lan ne var orada? Ah dur dur dur. Dur Allah'ını seviyorsan dur. Oğlum oradaki göz ne? Dur bir. Ne ötüyor? Saat. Öksürük geliyor boğazıma. <coughs> Oraya mı? Lan ne oluyor? Dur uzak. Uzak dur. Oğlum bir yerden bir... Ah oyun dondu. Oyun niye dondu? Ne oldu? Biri ışık yolladı oradan. Al al al. Tut ışık tut. Dur. Tamam gir. Hazırla kendini bir şey kardeşim, dikkat et bir şeye. Bir şey olabilir. Dikkat et. Abi. Bu atmosfer ne? Bu ne lan? Tamam yürü. Bir şey olmaz herhalde değil mi? Olur mu? Bir şey olur mu? Ananı sikeyim yürü. Lan koş koş. Gelmiyor değil mi? Tamam sıkıntı yok. Ananı sikeyim kafaya bak. Ne yapacağım? Abi oğlum bu ne lan? Yurdan. Buradan bir şey mi alacağım? Tamam. Sıkıntı yok. Gırtlağım bozuldu ya benim. Niye böyle oldu? Öksürük geliyor sürekli.
Oğlum. Oyun dondu yine bu. La oğlum niye öyle ses veriyor bu? Dur. Bu ne lan? Kaset mi diyor? Ha, şunların hepsini açacağız. Şunu da açacağız. Bizim müzik eşliğinde pompalamak istiyor. Öyle diyor yani. Bak. Müzik. Sadece müzik. Bu ses ne? Aha. Vallahi oluyor galiba bu sefer. Vallahi oldu. Yaptık. Keşke de yapmasaydık. Lan ananı sikerim bak, sakın gelme. Bu ne lan? Tamam. Ne oldu? Oğlum bu ses ne? Aç kapıyı. Aklını sikeyim. Geziniyor. Aha! Buna mı bakacağız? Buna bakacağız herhalde değil mi? Gitti. Gitti, şimdi kapıyı açacak. Tamam. Ne oldu amına koyayım? Lan neden hareket edemiyorum? Neye bakacağım? Ah, ne oluyor lan? Oğlum neden geçemiyorum? Bir ses veriyor. Şu an ne ses veriyor?
Etra. <laughs> Siktimin oyunu. Elini masaya koymuş. Çocuğu. Ha, kapıyı açmış. Dur abi. Kapıyı da kapadı. O ne lan? Ne bu? Bu ne şimdi? Abi donmasana, niye donuyorsun? Aa, ne yapacağım bunu? Aldım lan. Ne yapacağım bunu? Anlamı kalmadı. O zaman bunu alamıyoruz mu? Ne yapacağız şimdi? Şu ayıcıyı alabiliyor mu? Yo. Bunu? Ha, bunu da alabiliyorum. Tamam, bunu da aldım. Bunu da oturtayım. Bak bir şey yapınca bunu yap. Ne oldu şimdi? Ne yapacağım? O ne lan amına? Açılmıyor lan. Allah'ım ya Rabbim. Aa, burada oturma şekli yazıyor. Bir. O mavi karşıda iki tane daha bulacağız. O mavi karşıda bu böyle oturacak. Tamam.
Ha, bu bir şey yapmıyor mu? Bug'a mı girdi oğlum oyun? Niye böyle bir şey yapıyor şu an? Bu böyle miydi? Bu böyleydi. Bu burada mıydı? Aynen bu buradaydı. Ha, nereye gitti? Bu buradaydı. Bu böyleydi. Tamam, buna alıştık artık. Bunda sıkıntı yok. Aa, anahtar çıktı. Anahtar çıktı. Tamam. Ver hemen. Tamam. Arkada bir şey var mı? Şöyle hızlıca dön. Tamam, sıkıntı yok. Çık. Neydi? Bu buraya. Ha, bu buraya. Tamam, bu buraya. Ördek de karşıya. Tamam. Şimdi ne olacak? Ne oldu? Gök ay kızıllaşıyor. Ay kızıl oluyor. Kapı açılacak mı şimdi? Ne yapacağım? Yine gir. Tamam gir. Donma ama. Ay. Anasını siktimin evladı. Oğlum hareket niye edemiyorum? Bunlara bakacağız. Ha, burada da var. Kol, göt, bağırsak, böbrek amına koyayım. Bak tamam. Şimdi ananı sikim bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Lan ananın ama. Lan niye böyle bakıyor bu bana? Geliyorum. Ah, ah. Siktir git etrafımdan. Lan ne yapacağım?
Ananı sikeyim senin ben. Tamam çık. Abi bu ne oğlum? Nasıl kurtulacağım lan bundan? Gel. Aa gel. Aa gitti mi? Gitti. Gitti. Aha. Allah'ım. Hadi. Gel artık gel. Oğlum fenerim gitti lan. Tamam çık. Bu ne lan? Aa bu ne lan? Ne yapacağım bunları? Bunlar cam mı? Cam herhalde değil mi bunlar? Buraya mı yapıştıracağım? Ananı sikeyim. Oğlum bizim tipimize bak, biz daha korkunçuz lan. O zaman kanka ben her zaman şunu yapıyorum kanka, gel gel. Gel kardeşim gel. Şimdi buradan yardıma geliyoruz, tamam mı? Steam desteğe geliyoruz. Tamam. 37 dakika kanka. İade kardeşim. Daha güzel, daha korkunçlarını alırız inşallah. Tamam. Umduğum gibi değil. Gerçekten de umduğum gibi değildi bu arada. Ben çok korkunç bir şey bekliyordum. En güzel kısım. Bak en güzel kısım burası kanka. Oyunun en güzel kısmı burası reis bak. İade talebinde bulunmak istiyorum.